Onu alıp buraya getireceksiniz.
Allah Allah. Burası neresi peki? Sizin mekan mıydı?
Yani mekanlarımdan biri.
Al al şunu al. Arabaya bindir bindir bindir.
Aa.
Ben baronu vuracağım.
Lapam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Grand RP'nin yeni bölümüyle birlikteyiz. Arkadaşlar bu bölümde en sonki Dante'nin oynadığı satrançtan sonra bu bölümde bakalım Dante tekrardan Baron'a son vurucu darbeyi yapacak mı? Ya da yapmayıp geri mi çekilecek, korkacak mı Baron'dan? Bu bölümde her şeyi göreceğiz. Daha fazla Grand RP serisi için like atıp abone olmayı ve aşağıdan seriyle alakalı yorumlarınızı mutlaka yapmayı unutmayın diyorum. Sizleri çok seviyorum. Aşağıdan linkten kayıt olmayı, aileye gelmeyi. Şuraya da Grand ödüllerini bırakıyorum bu arada. Grand ödülleri şu şekilde. Yeni aktiflik ödüllerimiz bunlar. Ayın 10'una kadar aktiflik sağlayarak siz de bu ödüllere katılabilirsiniz. O zaman daha fazla sizleri bekletmek istemiyorum. Hadi direkt videoya geçelim.
Şimdi arkadaşlar çok basit bir yöntemle gösteriyorum sizlere. Direkt benim verdiğim linke tıklıyorsunuz. Aşağıda bırak kayıt olun. Aşağıdaki benim referans linkimle. Çünkü bizim ailemize katıldığınızda ekstra paralar 25.000 dolar ya da 30.000 dolar yanlış bilmiyorsam para kazanıyorsunuz. Ve şimdi buradan start'a tıklıyoruz. GTA 5 lisansınız var mı? Steam'inizde, Epic'inizde onu soruyor. Evet diyorsunuz. Buradan size ilk geldiğinizde İngiliz 1 gösteriyor olacak bu şekilde. Sizin bunu benimle beraber oynayabilmeniz için İngiliz 3 seçmeniz gerek. Sonra burada oyun içi yapmak istediğiniz ismi yazacak. Şimdi buraya mailim vesaire giriyorum. Şifrelerimi vesaire giriyorum. Bu robot değilim onaylıyorsunuz. Registration'a basıyorsunuz, şifrelerinizi girip sonra kayıt oluyorsunuz direkt. Şimdi bundan sonraki süreçte download'a tıklıyorsunuz. Ben de inik olduğu için tıklamıyorum. Bu şekilde tıkladıktan sonra indiriyorsunuz. Sonraki kısma geçiyoruz. Girdikten sonra bu ekran gelecek. Bu ekranda sizin biraz önce açtığınız hesabınıza girmenizi isteyecek. Hemen giriyoruz. Şimdi burada karakter oluşturma ekranımız var. Burada istediğiniz bir zevkinize göre karakterinizi oluşturabilirsiniz. Ben şu anda karakterim olduğu için buraları next next deyip geçiyorum. Burada bilgilendirme yapmak için bir şey koymuşlar. Okey diyorsunuz, close diyorsunuz, tamam tamam diyorsunuz. Sonra arkadaşlar aileye nasıl katılacağız? Abi geldik buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Şimdi buradan ilk doğduğunuz yerden baştan alıyorum. Buradan
Talk to the stranger to start the storyline.
Lobby Exit'e tıklıyorsunuz. Buraya lobiye geliyorsunuz. Sonrasında buraya tıklıyorsunuz. Burada ilk çıkan sol üstteki tuşa basıyorsunuz. Bu abla diyorsunuz. Ben Haydar abimin ailesine katılacağım diyorsunuz. Search kısmına Özmez yazıyorsunuz. Hoş geldiniz. Sizlerle ailemizi daha iyi yerlere taşıyacağız diyoruz. Ve tıkladığınızdan katılıyorsunuz arkadaşlar. Burada size neler yapacağınızı ilk girdiğiniz için gösteriyor. Tamam diyorsunuz. Sonra buradan aileye katıldınız diyor. Bak gördünüz mü? Samed Özmen koruma diye gözüktü. Aileye katıldınız. Buradan aile evi için arkadaşlar. Burada bir ablamız var. Diyor ki ben diyor scooter alacağım diyor. Bana ver scooter'ı diyorsun. CTRL'ye basıyorsun. Tak motoru çalıştırıyorsun. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra telefona basıyorsunuz. Buradan konuma tıklıyorsunuz. Find my number diyorsunuz. 970 3 yazıyorsunuz. Tak, bizim evi işaretliyor direkt. Bakın haritada da gözük. Çok uzak değil zaten. Motorla buraya gidiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar böyle konumu takip ederek eve geliyorsunuz. Bakın bizim evin konum. O zaman hadi videoya geçelim. Ya bu Dante'den haber yok mu? Telefona bakıyorum bakıyorum. Ses seda yok. Eren.
Efendim abi.
Bu Dante'den haber yok mu? Aramadı kimse beni.
Abi beni de aramadı vallahi ya. Yine geçen gibi haber bekliyorsun.
Evde durmayak çok. Evi belli etmeyelim. Evden gidelim o zaman. Araba geldi, araba geldi, araba geldi. Bir tane araba geldi. Bir tane araba geldi, dur. Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Hazır ol.
Hoppa.
La oğlum siz manyak mısınız?
Abi.
Niye ses seda vermeden geliyorsunuz ya? Vuruyordum az kalsın oğlum.
Ne bileyim abi.
Biz Dino'yla akmaya gittik de.
Korktum ben fark.
Allah Allah.
Ah,
Başlarım sizin akmanıza falan ha. Bizim ne işlerle uğraştığımızdan haberiniz var mı peki?
Yok abi.
Yok değil mi? Ya normal olarak yok değil mi Eren'cim?
2-3 adam sıkmışsın.
Gelin gelin şuraya gelin.
Yani.
Dante'den haber bekliyoruz. 8 boyutlu bir satranç. Son bir piyon kaldı. Son piyonu da akladığımız an Baron Öztürk'e bay bay diyoruz arkadaşlar. Baron'dan artık kurtuluyoruz. Sonrasında çok büyük planlarım var. Şirket açacağız, ofis açacağız, işleri büyüteceğiz, şehrin imparatoru olacağız. Yeni baron da biz oluruz ondan sonra zaten. Merak etme bakalım. Göreceğiz. Zaman gösterecek her şeyi. Siz rahat olun. Şimdi ondan önce size diyeceklerim var.
Abi
Biz niye az kişiyiz arkadaşlar? Hani bizim bir sürü adamımız vardı. Nerede bu insanlar?
Baba nerede o?
Eren?
Abi bilmiyorum ki. Çocuklar
eğitim abi vallahi adamlar paramız bitti bu evi aldık. Maaşları ödenmeyince adamlar da kaçtı yani. Hem de şu baron olaylarından sonra ölenlerden dolayı.
Allah Allah. Neyse paramız harbiden yok. Benim de 2 milyonum kaldı. Bayağıdır kasa açmıyoruz. Olmadı bugün bir kasa açarız duruma göre. Bakalım yapabileceğimiz bir şey yok. Para ihtiyacımız var. Sonrasında ne yapacağız biliyor musunuz? Paraları biriktireceğiz artık. Şirket, işletme. Artık bunlara geçeceğiz arkadaşlar bizim paraya ihtiyacımız. Aktif iş yapıp kendimizi büyütmemiz lazım. Biz böyle küçük kaldık. Eskiden daha kalabalıktık be oğlum. Böyle olmaz yani, anladınız mı?
bir kendimiz kaldık ya abi.
Neyse. Ha, Furkanlar bile gitti oğlum. İbo'yla Furkan gitti. Meriç gitti. Herkes gitti. Türkiye ne varsa Türkiye'de. Bizi burada bıraktılar ki. Allah'ım ya. Ama üstesinden gelecek miyiz? Evelallah her şeyin üstesinden geleceğiz. Belki bir gün çıkar onlar da gelirler. Belli olmaz sonuç. Bekleyeceğiz. Zaman gösterecek her şeyi beyler. O yüzden ne yapacağız, ne edeceğiz? Bu işleri halledeceğiz. Gelin bir gidelim bakalım bu evden de çok durmayalım buralarda. Öztürk'ü halledene kadar baronu buralarda takılmanın pek bir faydası olmayacak. Bak dün de Rolls Royce'u almışsın gitmişsin, zaten Rolls Royce yoktu evde.
Abi valla birisi çok seviyormuş da Rolls Royce'ları. O yüzden aldıydım.
Abi
Ah o birileri, ah efendim.
şimdi arabaya binmeden önce yani şu Dante'nin adamı aradı da seninle konuşmak istiyorlarmış. Alıyorum hoparlörü.
Al al konuşalım.
Heh, aldım abi.
Alo.
Alo Samed.
Evet dinliyorum.
Attığımız konuma gelin hemen. Dante Bey sizi bekliyor.
Şehirde mi konum? Bir dakika Eren işaretle bakayım konumu.
Bir sıkıntı mı var?
Şu an, şu an,
Hayır hayır, sıkıntı yok.
Tamamdır, geliyoruz.
şu an benim abi.
Takip edin, takip edin, yolumuz uzun beyler. Acaba bu arabayı bıraksak mı ya? İki araba gitmesek mi? Gidelim mi ya da iki araba gidelim.
Abi üstünde.
Ne olur ne olmaz. Gelin gelin. Birimizi kıskacı alırlarsa diğeri kaçar kurtarır. Öyle düşünün.
Evet abi.
Beyler şimdi bunlar nereye çağırdı bilmiyorum. Limanın taraflarına doğru bir yere çağırdılar. Acaba yine sevkiyat mavkiyat mı var? Ama öyle bir şey olsa söylerler herhalde. Dante'nin yeri mi acaba burası? Gördüm. Bak bu Dante'nin yerini bilmiyoruz mesela.
Abi adam
Fark ettin değil mi? Herkesin yerini biliyoruz, baronun vesaire yerini.
aynen.
Bu Dante'nin yerini bilmiyoruz. Dante bizi sürekli farklı yerlere çağırıyor ya da adam göndertiyor. Aa bunlar nerede kaldı?
Abi yani
Gel. Evet Eren.
Geliyorum abi.
Diyorum seni.
vallahi bu Dante hani diğer karşılaştıklarımıza göre çok gizli bir adam.
Ya zaten Dante diyorum ya. Bize bile oyun oynuyor olabilir yani. Ben çözemiyorum artık adamı. Ama ya umarım öyle değildir.
Ben de abi yani
Yani umarım öyle değildir. Çünkü adam güzel bu işleri çözmüş. Adam büyük oyun oynuyor. Baronu indiriyor yani. Düşünsene adam mermi sıkmadan, elini kolunu oynatmadan baronu baştan indiriyor ya. Adamdaki gücü görüyor musun oğlum? Vallahi çok helal olsun ya.
Ah o güç bende olacak.
Ah o güç bizde olacak değil mi? O çevre, o güç bizde olacak. Bize getiririz Los Santos'u da.
Vallahi.
Yapacak bir şey yok. Yine de getireceğiz.
Elbet bir gün elbet.
Elbet bir gün aynen öyle.
bir de adam çok seviyor
Allah dur geçtik galiba. Döndük döndük sağa dön.
Geldim.
Burası mı acaba?
herhalde.
Galiba burası. Ne kıyı köşe yerlere getirdi bu adam bizi.
Abi burası ne fena fena.
Bunlar ne lan böyle? Yukarıda adamlar.
Aa benim Rolls Royce'un aynısı.
Tam Rolls Royce. Merhaba Dante Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne için çağırdınız bizi buraya?
Bu sizin için bir iş var. Bu baronun kardeşini hatırlıyor musunuz?
Evet. Hatırlıyoruz evet. Mustafa.
Kendisi yönettiği yerde para kaçırıyormuş ve bunu kaydetmiyor.
Yönettiği yerde para kaçırıyor derken. Orhan'dan mı o para kaçırıyor barondan?
İkisi beraber kaçırıyorlar büyük ihtimalle.
Nereden kaçırıyor?
Ama depoya atmıyorlar. İnsanlardan daha fazla alarak ve soyulan yerlere soyulmadı olarak göstererek.
Nasıl? Ben anlamadım. Siz çok değişik konuşuyorsunuz. Şu an ne yapıyorlar yani tam olarak?
Ellerin para kaçırıyorlar yani.
Neden mi? Nereden kaçırıyorlar para?
Aileye haraç kestikleri yerlerden daha fazla alarak aileden parayı kaçırıyorlar baronluktan, konseyden falan.
He, anladım. Komisyona verilmesi gereken parayı vermiyorlar. Ceplerine para kaçırıyorlar anladım. Değil mi? Anladığım kadarıyla.
Aynen.
Konseye verilmesi gereken parayı az veriyorlar.
Evet.
Anladım. Ne yapacağız biz bu durumda?
Şu dosyayı al
Nerede? Alayım.
elim. Burada baronun kardeşinin sürekli yanında dolaştırdığı muhasebeci var bak.
Evet gördüm.
Muhtemel konumu da orada. Onu alıp buraya getireceksiniz.
Allah Allah. Burası neresi peki? Sizin mekanınız mı?
Yani mekanlarımdan biri.
Mekanlarınızdan biri. Anladım. Şimdi biz bu adamı yaptığımızda ne olacak Dante Bey? Son darbe dediğimiz darbe bu mu peki? Çıkartmamız için. Ne yapmamız gerekiyor yani?
O elemanın elinde kayıtlar vardır büyük ihtimalle. O muhasebeciden kayıtları alın.
Ne yapacağız?
O kadar yeterli.
Muhasebeciyi getirelim mi buraya?
Aynen, muhasebeciyi getirin.
Tamam. Tamam.
Canlı olursa daha iyi olur.
Yani inşallah yani. Gideceğimizde ne karşılaşacağımızı biliyor muyuz peki? Çatışmamız gerekecekse ona göre hazırlanalım.
Önlem olarak yanınızda ben de geleceğim. Size saldırmamaları için.
Tamam. Olur. Hep beraber gidelim.
İçeri gizlice girip alıp çıkarız.
Tamamdır. O zaman siz takip edin. Konum var bende zaten. Gidelim bakalım bir görelim neler var. Yine bir işin içine girdik de bu Dante'de var ya. Elenmeye başladı.
Şifreli şifreli anlarsın ya.
Ya oğlum bir şey diyeceğim ya. Anasını satayım, konseyi olmadığımız üyesi olmadığımız konsey için biz niye uğraşıyoruz bu kadar, mal mıyız biz ya?
Kullanıyor abi bizi, fark etmedin mi ya?
Arkadaşlar şöyle düşünelim. Köprüden geçene kadar ay ya dayı diyeceğiz. Ne yapacağız? Ha? Mecburuz abi. Bir yere kadar yapmamız gerekiyor bunu. Yoksa ne olacak?
Yani.
Olacakları biliyorsunuz zaten olursa. Bunları da alırız karşımıza. Baronu da alırız karşımıza. Şehirden kesin gitmemiz gerekir öyle olursa zaten. Ya o yüzden ne yapacağız? Sesimizi çıkartmayacağız.
O da doğru.
Sakin sakin baba yolumuza bakacağız. Köprüden geçene kadar ayıya dayı diyeceğiz.
Biz bunlar başka şehirde yaşar. Evet abi.
Yaşatmazlar oğlum. Her yerde vardır bunların bağlantıları.
Bak.
Sabrın sonu selamettir. Bekleyeceğiz ve göreceğiz arkadaşlar. Şu an her şey bundan ibaret. Bakalım şimdi gideceğimiz yerde neyle karşılaşacağız, göreceğiz. Yolumuz uzun. Hazır olun. Gelin bakalım. Takip edin, takip edin. Az kaldı. Dante Bey bizi duyuyor musunuz?
Nereye gidiyorsunuz ya?
Duyuyorum.
Arabaları düzgün kullanın. O arabayı var ya, ehliyet verenin sizin. Dante Bey, baskın mı atacağız? Elimizi kolumuzu sallayarak gireceğiz mi? Bir plan yapmamız lazım ona göre. İçeride adam var mı?
Elimizi kolumuzu sallayarak gireceğiz.
O nasıl olacak? Adam varsa vurursa bizi. Bak giriyorum.
Yanınızda ben varım, o sıkıntı değil.
Bak birileri var.
Kıyafetlerinizi değiştirdiniz mi?
Hayır, değiştirmedik.
Hayır.
İleride değiştirin.
Dante Bey adamları vuracak, vurmayacak mıyız?
Adamları vurduğumuz gibi daha fazlası gelecek yanımıza.
E nasıl ne yapacağız o zaman?
Elimizi kolumuzu sallayıp adamı alıp çıkacağız.
Dante Bey giriyorum.
Abi, abi,
Telefamiller var burada. Ne alaka oğlum? Dante Bey?
Onların korumasını vermişler demek ki.
ama
Bir araç arka taraftan bizi alması lazım ama.
Ben gidiyorum.
Haberiniz olsun.
Dino bizi al arkadan. Eren silah çek. Dante Bey buyurun.
Nol. Hayırdır, bir sıkıntı mı var? Sen peşim teftişe geldik baronun emriyle.
Neden geldiniz?
Şimdi yolu açarsanız koskoca baron sana haber vermek zorunda mı?
Bize haber gelmedi.
Burada baronun konseyinden adam var.
Peki öyle olsun o zaman. Geç. Geçin bakayım o zaman.
Açılın o zaman.
Değiştirmeden. İnşallah duymamışlardır.
Arkadaşlar etrafa dolanın.
İnşallah duymamışlar.
abi yok yok.
Taklaya gelmeye.
Bilmez ya.
Ya bunu da öldürek ya. Dante. Gelmişken Dante Bey. Ne güne duruyoruz biz burada?
Fırsat bulursak öldürürüz.
Abi araba belli oluyor mu oradan?
Ne olmuyor.
Yok yok.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne için gelmiştiniz?
Nerede ne?
Kayıtları almak için geldim. Baron yolladı beni.
Seni daha önce görmemiştim. Bana haber gelmedi.
Yani baronun sağ koluyum ben.
Yani ben sana nasıl güvenebilirim?
Kendisi istedi.
Nasıl güvenebilirim? Ben Mustafa'dan öyle bir şey duymadım.
Ondan duyup duymaman önemli değil. Baron kendisi emretti. Yani hayatına önem veriyorsan kayıtları ver. Ben de hiçbir zorluk çıkartmadığını söyleyeyim.
Emir olmadan veremem.
Yani hala inatla savunmak istiyorsun demek ki.
Evet.
Sıkacan alacaksın değil mi ya?
Bana haber gelsin, öyle vereyim.
Bundan sonrasını o zaman size bırakıyorum. Bu elemana.
Tabii ki Dante Bey. Biz de merak etmeyin. Yürü lan, yürü. Al çantanı da yerden, al çantanı da.
Nereye götürüyorsunuz?
Çantanı da al yerden. Al çantanı da yerden. Al çantanı yerden.
Bir saniye alıyorum.
Al çabuk. Yürü. Lan nereye gidiyorsun?
Nereye kaçıyorsun lan?
Al şunu al. Arabaya bindir, bindir, bindir.
Ah, ah.
Bindir arabaya.
Sakin, sakin, tamam. Tamam, sakin.
Bindir, bindir, bindir.
Sizin dediğiniz olsun.
Tut. Bin arabaya çabuk. Bin, yürü. Dante Bey. Önden çıkalım Dante Bey. Dante Bey çaktırmadan önden çıkalım biz. Bir şey olmamış gibi. Araba kalacak diğer türlü.
Aşağı yoldayım.
Ne yapacağız? Bunları buradan mı bırakacağız arkamızda kanıt olarak?
Onları da temizleyeceğiz derken geldiler zaten.
Hayırdır beyler?
Buyurun.
Açın yolu.
Siz hayırdır?
Açın yolu dedik. Dante Bey geçecek.
Ne boklar çeviriyorsunuz siz? Söyleyin hemen.
Merdo dışındaki herkesi vurun.
Sence sen sorgulayabilir misin beni?
Vur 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 vur. Merdo dışındaki herkesi vur. Bırak silahı, bırak.
Neden yaptığınızı sorabilir miyim?
Bırak silahı. İndir silahı, indir. İndir.
Barona sürpriz olarak sunacağız seni.
Aynen öyle. Bekleyin. Dante Bey, göreceklerin hazır mı acaba? Sorun bakalım. Bak bakalım ben kimim? Ha?
Tezgah.
Ya indir o silahını. İndir o silahını, takip et bizi canımız.
İndirdim, tamam.
Özmenler başınıza bela olacak dedim ben size.
Tamam.
Siz bize bulaşmayacaktınız.
Tamam.
Sağlam kayaya çarptınız. Merdo. Anladın mı?
Of.
Yürü.
Tamam.
Bartu, Kuaray'da siz cesetleri arkaya atıp yakın.
Aa, hiç böyle bir şey yaptı mıydık ya Eren? <laughs> Dante Bey nereye?
Daha deminki yere.
Anlaşıldı. Ah oğlum ah, bana kafa tuttunuz tuttunuz yine elime düştünüz ha. Ne olacak sizin haliniz Merdo?
Muhasebeciyi alan adama da haber verin. O da gelsin.
Dino duyuyor musun beni telsizden?
Ben anlamış değilim ya. Abi bu nasıl oldu?
Geliyorum.
Heh, takip et bizi, takip et. Dinliyorum seni Merdo.
Karşılıksız kalmayacak bak var ya, hepinizin içinden geçeceğim sizin.
Göreceğiz göreceğiz.
Siz Hera Family'nin var ya tırnağı olamazsınız, bekleyin siz oğlum.
Hep öyle dediniz.
Bekleyin.
Tavşan bir zıplar, iki zıplar, üçüncüde bam patlar.
Olamayacaksınız oğlum siz. Bekleyin bekleyin.
Aynen böyle işte. Hiç beklemediğin bir anda hem. Hiç beklemediğin insanlardan.
Dört de cıvıt zıplayacak siz, rahat kalın, bekleyin siz.
Hep öyle derler. Göreceğiz şimdi. Dante Bey sürüyorum.
Şu anlık böyle olabilirim ama bekleyin oğlum.
Sonunda geldik. Çok uzak bu iki yer ya. Yemin ederim direksiyonda sırtım ağrıdı. Bir tane Rolls Royce, bir tane Maybach.
Ya oğlum Merdo siz kaç gündür giyiyorsunuz da bu kıyafetleri, midem bulandı kokudan.
İşiz ya. Ne diyorsun lan?
Ay,
Harbiden ya.
Her gün yıkanıyor onlar. Ama her gün yıkanıyor ama onlar.
abi ya.
Sen biliyorsun gene de.
Birader sen bin arabadan.
Merdo, ah Merdo, ah
Nereye?
Kuaray'da Bartu.
düştünüz elimize, yürüyün.
Nereye?
Gel gel. Nereye? Dante Bey?
Nereye git?
İçeriye.
Burası mı?
Aynen.
Oo, bura ne lan böyle? Vay.
Böyle yerler var da bizim niye haberimiz? İşkence yeri mi burası şimdi? Ne yeri burası?
Bartu Kuaray'da aracın arkasında kaç tane şırınga var?
Ay be abi.
Onları da getirin.
Şırıngası ya.
Oha.
Dante Bey.
Konuşmaları için.
Şırınga mı?
Ortaya neler çıkacak çok merak ediyorum.
Ne yapacaksınız sorabilir miyim?
Ben de yardım edeyim şunlara. İno gel sen de.
Yardım et.
Ne yapacaksınız bize burada?
Şırınga muhasebeci için gerek zaten. Diğerini siz istediğiniz yapabilirsiniz.
Ölmeden önce size son bir şey söylemek istiyorum güzel arkadaşlarım. Muhasebeci şu elindeki çantayı ver bakayım bize artık. Dante Bey bir açın bakın siz ne varmış var mıymış yokmuş istedikleriniz için.
Buyurun.
Ne çıktı Dante Bey?
Kayıtlarla para çıktı.
Kaç para çıktı?
Parayı siz alın.
Nasıl para çıktı?
10 milyon dolar.
Çek mi çıktı?
Siz alın.
Tamamdır. Teşekkür ederiz Dante Bey, sağ olun.
Kendinize yeni adamlar bulmak için kullanın.
Eren, Eren, Eren. 10 milyon verdi. Milyonluk çek verdi Eren.
Efendim abi.
10 milyonluk çek verdi.
Abi.
Şu muhasebeciyle ilgilenmeye başlayın siz de.
Evet arkadaşlar, iksir vurulmadan önce size son bir kez bir şeyler söyleyeyim şırınga vurulmadan.
Gel sen.
Bu gerçekleri ilk ve tek gören kişi siz Dante ile bizim işbirliğimiz. Hayırlı olsun. İlk ve son kişisiniz. Bu da hayırlı olsun. Erdo'cum, senin artık konuşursan iyi olur. Konuşmazsan da senin leşini akşamki konsey toplantısında fırlatacağız.
Konuşacağımı sanmayın.
Anlayacağım.
Konuşmam. Asla konuşmam.
Hep öyle derler değil mi Dante Bey?
Zaten bilgi almamıza gerek yok.
Konuşacağımı sanmayın.
Böyle ufak birinden ne bilgisi çıkabilir ki?
Yani bilgi çıkmaz da ne çıkar?
Baron'la ilgili zaten her türlü bilgiler bende var. Siz istediğinizi yapın.
O zaman biz bunu direkt atalım önüne. Fikir.
Yani öyle yapalım.
Ne yapalım biz buna şimdi?
Kafasını alalım.
Kafasını alalım. Diğerine ne yapacağız? Çağım da yok üzerimde ama.
Diğerini ayağına taş bağlayıp denize atarız.
Öyle mi diyorsun?
Yani ikisini de öyle yaparız. Gerekli olan kısımlarını al sen onun.
Kafasını nasıl alacağız? Ben öyle şeyler bilmiyorum. Pek yapmadım işte Dante Bey.
Bu arayı da Barto.
Efendim.
Bu önünüzdeki Merdo'nun işi bittikten sonra kafasını alın. Temiz bir şekilde paketleyip kutunun içine koyun.
Çok değişik işlerin içine girdik ya.
Kafasını diğerlerinin kafasının yanına koyalım mı?
Nasıl yani?
Efendim?
Kafasını diğerlerinin kafasının yanına koyalım mı?
Yok.
Başka ne kafası var?
Barona güzel bir sürpriz. Barona hediye olarak gidecek kendisi.
Başka ne kafası var? Bir dakika, ben orayı anlayamadım Bartu Bey.
Diğerinin de cesedi, diğerini de vurup cesedini denize atın.
Tamam, onun kellesi alınmayacak mı?
Gerek yok öyle vasıfsız birini almaya.
Vay anasını, bu adamlar...
Tamam.
Lan Eren.
Öldüreceğiz Samet.
Yarın bir gün bunlar bizim de almasın lan ense şeyimizi, kellemizi. Ben yoku gösteririm ama olursa öyle bir şey.
Şimdi ben bir arkaya götüreyim. Arkaya getir dediler.
Çok değişik işlere sürüklüyorsunuz Dante Bey. Hayırlısı olsun. Sesimi çıkartmıyorum.
İkimize de yarar sağlayacak bu iş. Merak etme.
İnşallah bize bir şey olmaz yani umarım.
Baştan 10 milyon aldın. Adamlarını toplamak için.
Tabii para. Doğru, haklısın.
Selo Family'den intikamını aldın.
Kes. Aynen öyle. Telefon bile artık bitti diyebiliriz.
Evet.
Ne o? Çantanın içindeki.
Bilmiyorum ki abi, elime ver.
Lan oğlum kafa boyutunda o.
Elime verler Allah.
Kafa boyutunda o. Tamam.
Abi bakayım bir.
Bakma bakma, açma açma içini, açma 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 içini açma.
Ay! Ay!
Dante Bey bunu çıkartıp içinden mi fırlatacağız?
Ay abi gözleri bakıyor bir de bana.
Yoksa çantayı mı fırlatacağız? Nasıl yapacağız?
Yani Tabakta servis etmeyi düşünmüştüm ben kendisine.
Ya siz ne kadar canisiniz Dante Bey, biz öyle şeyler yapamayız ya. Eren cana.
Patron.
Abi ben elleyemem ya. Dino yapar.
Elleyeceksin oğlum.
Evet.
Muhasebeciyi öldürelim mi?
Öldürün.
Biri benim.
Dino çantanın içine bak bakayım ne var çantada.
İşini çabuk bitirin.
Kimin kafası la bu?
La adam tepki bile vermedi. Sen nasıl bir canisin ya? Allah Allah. Dante Bey gidiyor muyuz şimdi, ne yapacağız?
Neyse bu çantayı verin.
Sizdeyiz, anlatın.
Bartu Kuaray'da cesetleri atmanıza gerek yok. Mekanla beraber ateşe verin yeter.
Nasıl yani, mekanı da mı yakıyorsunuz?
Tamamdır patron.
Garanti olması için. Polisler de olsa bile bir şey bulamaz böyle.
Allah'ım ya. Anladım.
Şimdi gideceğimiz yer konsey toplantısı olacak. Siz yine korumam olarak geleceksiniz.
Tamamdır.
Kafanın olduğu çantanın içini de bir şeylerle doldurun. İçini açarlarsa görmesinler.
Ha, para koy üstüne. Para, sahte para falan bir şey koy.
Oğlum ben şu
Dante Bey, yolun sonuna mı geldik yani?
Öyle olacak gibi.
İnşallah. İnşallah bugün öyle olur. Neyse.
Muhasebe defterleri sizde mi? Kuaray'da Bartu.
Aynen ben de.
Bartu'daydı.
Bu defterleri kanıt olarak mı sunacaksınız toplantıda?
Evet. Telefonunu da alın şu muhasebecinin. Belki bir şeyler çıkar.
Anlaşıldı.
Yolda bakarsınız.
abi.
Değişik. Vallahi biz bu adamla yarışamayız la. Bunlarla savaşa girsek bunlarla biz savaşa girsek Öztürk gibi de değil bunlar. Bunlar bizi var ya yamultur. Şakasız yamultur.
Abi bunlar var ya.
Bizim de kelleyi alırlar koyarlar.
Bir de kim bilir kelle. Abi zaten baksana birkaç tane var herhalde. Kelleler melleler dedi.
Hele herkesin kelleyi alıyorlar sıra sıra herhalde.
Ay, bunlar cani ya.
Geliyoruz oraya. Bakalım.
Geçen
Dante Bey bindiniz mi?
Abi telsizden patlat.
Oha ne oluyor?
Lan abi telsizden mekanı patlat.
Oha! Dante Bey siz mi dediniz mekanı patlatın diye?
aynen.
Ben bu kadar da ciddi olduğunuzu düşünmüyordum ya. Allah Allah.
Arkada kanıt bırakmaya gerek yok.
Yani kusura bakmayın da bu delilik yani yaptığınız. Güzelim mekan öyle patlatılır mı ya?
Biz orayı kullanırdık ya. Niye hemen patlattınız ki?
İleride kullanmanız için mekan isterseniz veririm ben. Dert etmeyin.
Tamam. Eyvallah sağ olun. Dante Bey bize işletme gerekecek bu işleri başardıktan sonra. Bir baron falan olursanız bize bir işletme çözerseniz çok memnun olurum. Ya biz işimize gücümüze bakmak istiyoruz artık.
Karşılıklı olarak siz bana benim verdiğim görevleri halledin.
Tamam.
Ben de size destek olayım.
Tamam anlaşıldı. Aha geldik. Eren.
Sonra yaklaştık artık.
Çanta hazır mı?
Efendim abi. Hazır hazır.
Çok büyük işin altına giriyoruz. Çok büyük.
Ben dediğimde baronu verirsiniz.
Çantayı mı?
Aynen.
Diyorum Dante Bey.
Üstünde paralar var zaten.
Evet.
Paralarla mutlu olur. Altındaki görünce de yüzünün halini görürüz.
Tamam.
Oha çatıda adam var lan.
Vay anası.
Abi bunlar çok kişi çok kişi.
Efendim. Çatışma çıkabilir, ona göre hazırlıklı ol. Ben vuracağım çünkü baronu.
Tamam abi ben de vallahi var ya.
Ben baronu vuracağım.
La pantolonumun
Tamam.
Dantelli Dante.
Patron, buyur patron.
Dante. Dante, herkes toplandı. Bu senin familyanın başı nerede?
Patron gelmeden önce ben hediye almıştım da size.
Ne
Şöyle
Bu hafta top
hediyesi lan?
geç.
şöyle şurada diğerlerinin yanında vereyim isterseniz patron.
Allah Allah.
Dantelli Dante hediye verecek.
Bunlar kim lan böyle?
Sizin seveceğiniz bir türden.
İbrahim. İbrahim hediye varmış.
Ne diyorsun?
Anlamadım.
Bir açsın başsın.
Eren sen ver patrona hediyeyi.
Ver bakayım.
Öyle hediyeleri.
Ver lan. Kimin?
Aç bakayım.
O ne lan?
Bu ne lan?
Orhan!
Kim olduğunu sanıyorsun lan?
Lan bu ne?
Orhan hatırladın mı beni Orhan?
Bu ne oğlum? Oo Samed Bey.
İşte. Her şey başa dönüyor.
Maske düştü, kel göründü.
Bekle sen. At lan silahını.